O gün onlar başları yukarı kalkmış, korkudan gözleri donup kalmış ve kalpleri bomboş halde oraya buraya koşuşurlar. Bu yüzden insanları kendilerine azabın geleceği gün konusunda uyar. Çünkü o gün içlerinden zalim olanlar: "Ey Rabbimiz, bize kısa bir süre daha ver ki çağrına karşılık verelim ve elçilere uyalım." diyeceklerdir. Bunun üzerine Allah onlara, peki daha önce sonunuzun gelmeyeceğine yemin eden siz değil miydiniz? Üstelik siz kendilerine zulmedenlerin yurtlarında oturmuştunuz. Onlara neler yaptığımız size apaçık belli olmuştu ve size örnekler de vermiştik diyecektir. Gerçekten onlar planlarını yapmışlardı. Ancak planları dağları yerinden oynatacak güçte olsa bile sonuç değişmezdi.